Bugün kavunlu dondurma deneyeceğim. Bakalım güzel mi? Açıyoruz. Rengini görüyorsunuz. Rengi bu şekilde. Kokusuna bakıyorum. Kavun kokuyor. Kavunlu sakızlı, hani sakızlar gibi kokuyor. Şimdi hemen yiyorum ve tadına bakıyorum. Bu tarafı, bakın şu tarafı daha yoğun karpuz tadında. Şurası. Burasında çok yoğun bir kavun kokusu var. Normal dondurmaya göre daha çok beğendim. Alt tarafı sanırım çikolatalı. Bir ısıralım. Evet. Burası çikolatalı. <laughs> 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü bundan sonra yiyeceğim bir dondurma.